e, biz çocuğu belki evet hepimiz çocuk olduk ama yetişkin olduğumuzda çocuk dünyasından daha uzaklaşıyor gibi oluyoruz ve bir yetişkinin gözünden çocuğu değerlendiriyoruz ve belki işte e, vurduğu zaman bir çocuk belki işte gerçekten can acıtmak için vurduğunu, gerçekten işte e, bir yetişkin eh, eh,
Bana inat yapıyor, gözümün içine baka baka sinir etmek için yapıyor der ebeveyn. Çünkü o an gerçekten o sahne öyledir.
evet, hmm, evet.
Ama altında başka bir ihtiyaç var orada.
Evet. Yani tam bu aslında yetişkinin bakış açısından bir şey. Yetişkin odaklı e, bir sistem. Aslında burada çocuğun ihtiyacına odaklanmak gibi. Ve bir noktada da senin dediğin gibi kendi e, çekirdek ailesinde olan süreç belki değil mi dış dünyadan gelen belki orada orada öykündüğü davranış ne? Ne ihtiyacı var, neyin işe yaradığını görüyor ve belki orada gerçekten işlevsel olmadığını düşünülen ve işlevsel olmayan bir davranışı çekirdek aile zaten sağlıklı ve güvenli sınırlarla orada onu durduran bir noktada ve belki de uygun yönlendirmeyi yapan bir noktada oluyor olacak. Hani evet bana vuramazsın senin dediğin gibi e, hani orada belki o sınırı e, görmesi ve belki sonra onu akrana.
İyi. Bana, bana vurmana izin veremem.
Evet. Hmm, evet.
Neden? Çünkü kendimi korumak zorundayım. Aynı şekilde kendime zarar vereceği zaman bunu yapmana izin veremem.
Evet. Hmm,
Çünkü ben seni korumak zorundayım.
hmm,
Bu cümle çocuğa da iyi geliyor.
evet.
Ben seni korumak zorundayım.
Hı hı.
İşte vurman çok yanlış, vuramazsın bana vurmak yerine şöyle şöyle falan, bu açıklamalar o anda çocuk kafa sallar, okey, ama bir sonraki dürtüsel anda o bilgiye ulaşılamıyor, ulaşamıyoruz artık.
Hmm, evet. Hmm,
Orada yok o bilgi.
hmm, evet.
O yüzden her seferinde ilk defaymış gibi <laughs> sabırla orada çocuğa alan açmak, duygusuna izin vermek, ağlıyorsa ağlamasına izin vermek, ağlasın, ya ağlasın, şey demiyorum, ağlasın çocuğu, bırakın bir odada terk edin saatlerce ağ, hayır değil.
Hmm, hmm, hmm,
O sırada ağlamaya ihtiyacı varsa lütfen çocuğa bak, kuş bak şu falan diye dikkatini dağıtmayın.
hmm,
O sırada bir acı var, fiziksel ya da duygusal bir acı varsa o acıda bizim de kalmamız gerekiyor. Ama çocukların bu üzüntüsünü, yasını, kederini, çünkü elinden oyuncağın alınması bile bazen bir yastır, yas süreci çocuk için.
hmm, hmm,
Onu yaşamasına izin vermezsek o çocuk daha çok öfkelenir zaten.
hmm, hmm. Evet.
Bastırılmış her bir gün patlar. Çocuklarda da bunu olmaması için elimizden geleni yapmamız gerekiyor.
Hmm,
Yani sınıfta da bu arada vuran, kıran, işte bilmem ne yapan, bir de onları zorba diye etiketliyoruz maalesef böyle çocukları.
hmm, hmm, hmm.
Böyle bir çocuk var, biliriz ki o çocuğun o ortamda aslında daha fazla kapsanmaya ihtiyacı vardır.
Evet.
Kendini en az güvende hisseden çocuk aslında en çok işte o şekilde davranır.
Hmm, hmm,
Kimisi köşeye tutar ama kimisi de bana bak, beni gör, beni, bana bir bak diye, o gözler ona dönsün diye reklamın iyisi kötüsü olmaz şeklinde her türlü taşkınlığı, yetişkin bakış açısıyla taşkınlığı yapacaktır.
hmm, hmm, hmm,
Ama bizler, eminim sen de buna katılırsın, biz bunu kutlarız.
hı.
Bir çocuk öfkeli, o istenmeyen davranışları gösteriyor.
Hı.
Bunu kutlarız. Çünkü çocuk diyordur ki hey bir bak bana, bir şey var burada. Bir bak beni gör.
Hı.
Bende yoluna gitmeyen bir şeyler var diye mesaj veriyordur. Ama sessiz sakin oturan bir çocuk gördüğümüzde böyle her şeyi böyle peki tamam diyen köşe yastığı gibi. Orada mesela düşünürüz. Bu çocuk ne yapıyor?
Hı.
Çocukluğundan vazgeçiyor olabilir mi? Artık belki de sinyal vermeyi de bırakmış olabilir.
Hı.
O yüzden de çocuğunuz sakinlik yapıyorsa sağlıklı bir şey.
Evet. Hı. <laughs> Evet. Yani tam da aslında dediğin şey. Burada belki daha onu davranışsal olarak göstermekten bahsediyorsun. Ve çok da kıymetli ve ben, bazen de bu evet yani ben şey gibi düşünüyorum. Belki bu agresyon ortaya çıkıyor ya. O biraz da korku veriyor hani ister istemez. Ee, hani bir zarar verme olacak mı gibi ama aslında çocuklar bunu yetişkin gözündeki zarar verme gibi ortaya koymuyorlar. Ve dolayısıyla bunun belki sürekliliğinin olması o kişi çocukların aslında birbiriyle iletişimi kurduğunu gösteriyor e, bir noktada. Belki onun güvenli bir yolunu bulmaya çalışıyorlar birlikte. Hani o aklıma geldi benim de.
Yani şey var mesela evde hiç itiş kakış oyunları, boğuşmacı oyunları oynamamış çocuklar yuvaya ilk başladıklarında önce çok çekinebiliyorlar ama sonradan o, onun da bir boşaltım olduğunu deneyimleyince, bilince değil, deneyimleyince bu sefer bu oyunları sevebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı
O yüzden ebeveynlere hep deriz evde de oynayın. Böyle oyun içerisindeki işte itmeli, kalkmalı, devirmeli, işte ben şimdi bir patates çuvalı işte şimdi sen beni ittin, ben devrildim.
hı. Hı
Sonra tekrar kalkar ve siz de birlikte çocuk zaten kahkaha atıyordur orada.
hı.
Ve bunu sorun yaşadığınız her türlü olay için kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Yeter ki o gerçek öfke anı geldiği zaman bir şeyi itmesine, atmasına, vurmasına bu konuda desteklemeyelim çocuğu.
Hı hı.
Ama o duygu da regüle edildi, bitti.
Hı
Sonra onu daha terapötik şekilde, ama bu kelimeyi çok dikkat ederek kullanmak istiyorum. Kimse, hiçbir ebeveyn çocuğun oyun terapisti değil.
hı. Hı hı.
Sadece şunu biliyorum. Orada bir duygu vardı. O duyguya biz eşlik ettik.
Hı hı.
İşte üzüldüğünü vesaire o, o duyguyu biz kucakladık çocukla birlikte. O, o sırada regüle oldu ama çocuk deneyimlediği her şeyi oyuna taşımak ister ya, ondan on, özgürleşmek için, o duygunun akıp gitmesine izin vermek için.
Hı hı.
Oradaki yaş- oradaki öfkeyi sonra oyuna taşıyabiliriz.
Hı
Mesela atıyorum çocuk zaten okulculuk, çocukların oyununu biz yönlendirmiyoruz. Onlar yönlendiriyor her zaman.
hı.
Ama okulculuk oynuyorsa size de işte kendisine vuran arkadaşı yeri, arkadaşı eğer kendi mesela diyelim ki biz okulda arkadaşı, sen bana vuruyorsun.
Hı
Ben oyunda kendi, ben Pınar oluyorum.
hı.
Annemi de işte Bengü yapıyorum. Ve büyük ihtimalle benim bana yaptığını ben oyunda oraya yapıyorum ve işte annem de eğer aa bu ne biçim oyun olur mu öyle şey demiyorsa ve ah falan deyip "Ee, üzülme rolüne giriyorsa büyük ihtimalle ben rahatlıyorum orada.
Hı hı. Hı hı. Hı
O yüzden oyunların gücü var. Bu konuyla ilgili çok güzel oyuncu ebeveyn olmak diye bir araştırma yapmaya davet etmek istiyorum ebeveynleri.
Hmm. Evet.
Çünkü her duyguya yer var ve ebeveynlerin de kendi duygularına, zamanında görülmemiş, duyulmamış duygularına, kenara itilmiş duygularına şimdi çocukları vesilesiyle bir alan açılıyor.
Hmm.
O yüzden çocuklarla yaşadığımız her karşılaşma, bir insanın çocuğu olsun olmasın, sokakta, okulda eğitmen olarak ya da ebeveyn olarak çocuğuyla her insanın herhangi bir çocukla yaşadığı karşılaşma aslında eşittir kendi çocuklarıyla yaşadığı bir çarpışma.
Hmm. Hmm. Hmm.
Orada durup bu çocuk bunu yaptığında ben böyle bir şey hissediyorum duygusu gelince bakmak lazım.
Hmm.
Bizim biz nasıldık? Yani burada hep şey deniyor, şimdi hep hepimiz terapiye mi gidelim?
Hmm.
Keşke, <laughs> keşke.
<laughs>
Hani hep şey olur, hani haftada bir defa herkese bir full beden masajı artı bir seans terapi keşke ücretsiz olsa.
Hmm.
Bu da benim ütopyam. Hepimizin ihtiyacı var. Bu şu demek değil.
Hmm.
Eyvah ben defoluyum. Hepimiz defoluyuz.
Hmm.
Ve çocuklarımız da defolu olacak. Ne olur hiçbir ebeveyn kalkıp da biz travma, travmasız, yarasız çocuk yetiştireceğiz, mükemmel ebeveyn olacağız diye kafayı yemesin.
Hmm. Hmm.
Hepimizin çocuğu ileride pıtır pıtır terapide bize anlatacak.
Hmm.
Önce bunu bir kabul edelim.
Hmm.
Hepsi teker teker anlatacak hepimizi. Önemli olan olabildiğince az zarar vermek, zarar verdiğimizi fark ettiğimizde telafi etmek.
Hmm.
Çünkü bunu örnek almak çok kıymetli. Bir çocuk telafi etmeyi öğreniyorsa eğer bu çok kıymetli.
Hmm. Evet.
Niyetimiz onların çocuklarının torunları ihtiyaç duymasın da onların dertleri daha kolektif dertler olsun.
Hmm.
Hani <laughs> amacımız o.
Evet, yani çok kıymetli, ne kadar yani kıymetli o söylediğin şeyler, onu düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, bir noktada kendimize alan açmak, çünkü o mükemmeliyetçilik bizi de yoran bir şey olur. Ve hata yapma payı aslında bir çocuğun da belki bir hataları onarma ya da o hatalarla nasıl baş etme, değil mi? Bunların görmesi için de yol açıcı bir şey olur ebeveynden bunu görmesi ve o yeterince iyi dediğimiz kavram belki ortaya çıkan şey oluyor. Tam da o yeterince iyi ebeveynlikten gelen. Şimdi biraz ben toparlarsam, çünkü böyle bir kırk beş dakika kadar oldu Bengü. Bir soru gelmişti belki bize. O soru şöyleydi. Biraz oradan devam edelim mi diye sana söylemek isterim. Ee, şey, e, mesela diyelim ki bu yine e, yuvadaki değişim, e, dönüşümlerle ilgili. Ee, burada mesela çocuk belki evet yuvaya uyum süreci o, e, alıştı. Belki evet buradaki o öfke patlamaları, diğer duygular, bunlara alan açılıyor ya da kendi hani bir şekilde onu dengeledi ama e, bir noktada e, şöyle bir şey de olabiliyor. Çocuk gerçekten okula bir bağı var, okula gelmek istiyor, çok seviyor. Ama tam da okula gelirken, geleceği zaman belki ağlıyor, istemiyorum diye tam o e, okula gitme anında bir zorluk yaşıyor. Bunu nasıl, e, ne dersin bu konuda, nasıl yorumlarsın? Bu arada ben bir tane daha gelen e, yoruma bir bakıyor olacağım.
Tamam.
Hı hı.
Önce şunu sorarım. Yataktan kalkarken mi zorlanıyor? Giyinirken, hazırlanırken mi? Evden çıkarken mi?
Hmm,
Okulun kapısında mı? Hangisinde zorlanıyor diye sorarım. Yine bakın tek bir cevabı yok. Yine her çocuk, her durum, her aile kendine özel değerlendirilmeli.
hmm,
Çocuk sabahları işte diyelim ki evde bir türlü hazırlanamıyor, edemiyor. E şunu sorarım. Sabahları evdeki atmosfer nasıl? Herkes telaşlı telaşlı bir şeyler mi yapıyor?
hmm,
Mesela bazı çocuklar maalesef güne ellerine tabletle başlıyorlar. Yani yuvaya gitmeden önce tabletle güne başlamak o günü yani çok zedeliyor, öyle söyleyeyim.
hmm, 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 hmm,
Hani kibar tabirle bayağı zedeliyor günü. Ve ben bir ebeveyne şunu da sormak isterim mesela bunu soran ebeveyne. Siz sabah kalkıp işe giderken kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Güne başlamak, hazırlanmak ve evden çıkıp mecbur olduğumuz bir yere gitmek.
hmm,
Çünkü çocuk da okula gitmek mecburiyetinde.
hmm,
Ama neden mecburiyetinde?
hmm,
Çünkü ebeveyn de böyle görüyor olayı. Ama bizler yetişkinler olarak zaten günlük yapmamız gereken şeyleri biraz daha keyifle yapma alışkanlığımızı geliştirirsek o zaman, çünkü zaten yapmak zorundayız.
hmm, hmm,
Söylensem de yapacağım, söylenmesem de yapacağım. E, ruh halimi belirleyen şey eğer benim oradaki kafa yapımsa, nasıl bir kafa yapısındayım, neler düşünüyorum, neler hissediyorum her sabah uyandığımda güne, bunlara da bakmak isterim.
hmm,
Tüm suçlu ebeveyn değil, suçlamıyoruz burada kimse, kimse suçlu değil.
hmm,
Sadece siz hayatı nasıl yaşıyorsunuz? Çünkü çocuklar bize ayna tutuyor, bizim ruh halimize ayna tutuyorlar çoğunlukla.
hmm,
Biz nasılsak onlar da öyle. Bunu eğitmenler de bilir. Sınıfa gireriz, o günkü ruh halimiz resmen çocukların yüzünden okunur. Hemen hemen o ruh hali içine girerler.
hmm.
Bir bak, belki de sabah uyanamıyorsa belki size doyamıyordur, gece geç mi yatıyor, uykusu çok mu bölünüyor, buna bakmak lazım.
Evet. Hmm.
Yatıp uyumadan kaç saat önce yemek, yemek yiyor ya da bir şeyler içiyor, buna bakmak lazım. Hani bir sürü şeye bakılabilir. O yüzden yine tek bir yanıt yok.
Hmm, değil mi? Evet. Yani e, çok da do- aslında e, şey kilit bir noktaya değindiğini düşünüyorum, değil mi? Birçok nokta olabilir. Her çocuğun biricikliği ve gerçekten aslında belki de o e, kendimizin de nasıl o sabaha başladığı e, bir noktada çok önemli oluyor. O yüzden hı, hmm, evet, değil mi?
Hatta uykuya nasıl gittiğimiz, yani uykuya nasıl bir ruh haline, nasıl düşüncelerle gittiğimiz, o bir önceki günü nasıl kapattığımız.
Hmm,
O yüzden meditasyon, meditasyon değilse de biraz daha bizi, beynimizi sakinleştirerek daha böyle huşu içerisinde uykuya gidebileceğimiz vakit için bir iki dakika, beş dakika ayırmak çok şey değiştirdi hayatta.
hmm, hmm,
Böyle bulut gibi bir kafayla böyle harala gürül bir kazan, kaynayan bir kazanla yatağa gitmek, sonra bir de bu şekilde kalkmak daha zor.
evet. Hmm, evet.
Ebeveyn için de zor.
Değil mi? Evet.
Bu arada yavaş yavaş sonlandırmamız gerekecek çünkü benim on birde bir seansım var.
Ee, evet. Tabii. Ee, şimdi ben de son bir e, şey olarak bir soru geldi, hemen söyleyeyim.
Var.
Evlenme karı koca oyunları e, sonra çocuk doğmuş oyunları oynuyorsa bir çocuk nasıl yaklaşabilirim, haftalardır böyle bir şey var e, gibi bir şey geldi. Ama tabii bir çocuğun e, sürecini bilmeden bunu cevaplamak nasıl olur bilmiyorum. E, hani genel anlamda.
Bir kere mesela çocuğun, çocuğun yaşını bilmiyoruz.
E, sen bir şey...
Ee, yanına neler konuşuluyor.
Evet.
O sırada gündem var mı birilerinin evlenme, çocuk sahibi olması konusunda.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili belki yeni bir şey duydu, onu deneyimliyor. Ee, hatta aklıma şu an gelen başka başka ihtimaller de olabilir ama oyunu nasıl oynadığıyla da çok ilgili.
Hı
Oyunda hangi öğeler var, neler vuku buluyor. Hani onlara da bakmak lazım.
hı.
O yüzden yine çok dallı budaklı, çok üzgünüm. Hep böyle ortalama cevap vermiş gibi oluyorum ama yani bir uzman size bu şekilde böyle kabataslak sorduğunuz bir soruya kesin şu yüzdendir diyorsa sizi tanımadan, çocuğunuzu tanımadan lütfen biraz daha böyle soru işaretleriyle o cevabı cebinize koyun.
Evet. Hı hı.
Hemen reddedin de demiyorum tabii ki. Ha bu da bir ihtimalmiş deyip cebinize koyun. Ama sormaya, araştırmaya devam edin.
Hı, evet. Evet. Yani tam da senin dediğin gibi, çünkü orada bir biriciklik var ve e, ve a- altında bir hikaye, yani herkesin bir kişisel hikayesi var, biricik hikayesi, onu bilmeden çok da mümkün olmuyor. Peki o zaman yavaş yavaş sonlandıralım. E, Bengü, çok teşekkür ederiz e, keyifli sohbetin için.
Ben de
E, bu e, serilere devam ediyor olacağız biz. Hani biz zaten birkaç e, şey oluşturuyor olduk temalar, ama sizin de merak ettiğiniz temalar olursa bize haber verebilirsiniz, yazabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz tekrardan.
teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Görüşmek üzere. Benim için de.
Görüşmek üzere.